Emir abi?
Evet, başladı şu anda.
Ve uçuyorum, havalarda süzülüyorum.
Allah dur. Kıramadım. Hemen ben bugün Crafting and Building oynuyoruz. Minecraft'ın bir çakması.
Ben gidiyorum. Allah seni. Çit varmış.
<laughs> Ne yapıyorsun Kerem orada ya?
Ben kaçıyorum. Evden kaçıyorum.
Nereye?
Evden kaçıyorum.
Nereye nereye? Saman topluyorum ben.
Sen git. Sen saman topla. Ekmek yap. Ama oyun devam ediyor.
Dın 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 dın.
Ben burada dolaşırım.
Dın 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 dın.
Bakma.
Aa, köylü var. Demirci bir köylü. Takas yap. Tak tak takas tak. Lan bir yerinde dur.
Hiçbir şeyin yok ki.
Takas. Heh. Aa, reklam çıktı. 15 dakikadan kısa olması gerekiyor videonun.
Uh-oh.
Aynen öyle bir sıkıntı var.
Uh-oh. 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 Ama ben maden yapmaya gidiyorum.
Tamam. Ben de yok, ben ekmek yapacağım.
Gel sen de. Gelecek mi? Ama ben adanın diğer tarafında maden yapacağım.
Tamam.
Ben gidiyorum ama biraz uzun sürecek.
Pom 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 pom. Lan yap şu buğdayları.
Hayır, ben diğer adada.
Ver ha. Ben biraz odun toplayacağım.
Ben başka bir yere gidiyorum, çok uzağa. Sen gelecek mi? Bak çok uzağa. Sen geliyor musun?
Odun toplayayım geleceğim.
Ya çok ihtiyacımız var. Sen çapa bul, maden kızacağım. Belki elmas zümrüt çıkar.
Harbiden bu arada.
Vallahi. Ama çok uzak bir yer. Ben süreceğim. Gideceğimiz yer çünkü biliyorum.
Tamam sen git, ben burada odun toplayacağım.
Orada ben bir kere elmas buldum. Ben orada elmas buldum.
Vallahi lan.
Orada çıkar bence. Bir şey ama çok garip bir yerde.
<coughs> Dur hemen şunları ekmek yapayım.
Değil mi? Hadi.
Don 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 don. Hop.
Kaç tane? Çapam var mı?
Bakayım 39 tane. Ver. Den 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 den.
Hadi ben neye gidiyorum?
Yeah. Tamam sen git.
Hadi ne ya, güneş de batıyor. Ben gitmeyeceğim. Kararımı değiştirdim, olsun.
Kerem bir şey diyeceğim.
Çok uzak oldu.
Bizim yataklar vardı.
Al dur. Onlar sandıkta değil ya. Dur ben yaparım.
Yeah. Oy, iki canım gitti.
Ben sandık yapıp da yatak yağar yaparım.
Tamam.
Burada hep kesici alet var. Bir şey yok burada.
Bunu alırız, işimize yarar.
Tamam al. Ya güneş batıyor batıyor.
Ben.
Akşam oluyor, zombiler geliyor.
Lan kapat kapıyı.
Yatak bulmalıyız ya, yatak bulmalıyız.
Kerem. Ben burada taş kesici alacağım.
Ama ben iki tane yatak alacak geleceğim köyden.
Tamam.
Kendim de yaparım mavi yatak.
Benim olduğum yere gel sonra. Buraya koyup uyuruz.
Bakayım burada sarı yatak var. Alayım.
Al. Mavi de al.
Meşale de alayım bir tane. Allah seni.
Ah, bir saattir kırıyorum. Ne oldu?
Meşaleyi kırdım, her yer karanlık oldu. Evet. İçi şuradan da bir tane yatak. Beyaz yatak var ama köylü uyuyor orada.
Kerem seni görüyorum. İsim etiketinden görüyorum seni.
Buralarda tavşan var ama yok.
Fazla ses yapıp zombilerin gelmesini sağlayacağım. Ki onlar sana saldırmasınlar.
Var zaten zombi. Evet, burada da örümcekler, zombiler Allah. Hızlı olmalıyım. Değil mi?
Evet, hızlı olmasın.
Hayır,
Bom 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 bom.
Ha, sana vurduk. Ya bulunmuyor ki, yok. Vallahi yok. Yemin yok. Yok ki. Yok mu abi?
Ne?
Nasıl bulayım? Yatak yok.
Yok mu? Nasıl ya, vardı?
Hiçbir evde yok. Sadece bir evde var gördüm.
Bu ne ya? Bu ne, odun mu bu? Odundur herhalde. Ha, ne oldu?
Bir tane yatak var. Onda iki tane sarı yatak var.
Lan!
Tamam, ben ekmek alıyorum.
Ana! Bende ekmek var.
Sandıkta ekmek buldum.
Bende 39 ekmek var.
Ben 3 tane ekmek alıyorum. Pembe boya yapacağım ve elma.
Evet. Tamam.
Aldım, bir de sandık alacağım.
Aa, iskelet! Zombi!
Gelmeyeceğim. Farklı yatakta yatarım. Ben oraya zor gelirim.
Ananı!
Onun köylü mü?
<gasps> Aa, zombi geldi. Bir yatakta uyuyor.
Yani
Allah belanı. Ya bende yatak yok. Yatak yok bende.
bende yatak var, geliyorum ben. Şimdi ama reklam çıktı. Gıcıklar değil mi? Reklam.
Ama benim şeyde zombi var.
Bak zombi mi daha gıcık yoksa reklam mı?
Al lan sana. Reklam bence.
Evet.
Al lan, al al. Pencereden vuruyorum ona.
Hadi sakin ol. Pencereyi mi kırdın?
Ha, pencereyi kırdım, oradan vuruyorum. E ne yapayım, başka vuracak seçeneğim yok. Yoksa dalar evin içine. Gel lan, gel gel gel.
Orada
Heh.
olmuyor. Kaç kere reklam çarpıya bas. Ha, oldu.
Al sana.
Bak.
Al al al.
Köylü.
Aha, öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Köylü uyuyorken yatağı kırdım. Köylü düştü. Zombiler geldi. Allah benim. Deli.
Kerem çabuk yanıma gel.
Deli. Köylü gel. Zombiler.
Dur, nerede?
Zombi. Evde zombiyle kaldım bir tane. Ey, çok kötü bir his.
Kerem öldür öldür.
Vuruyorum ama canı gitmiyor ki.
Gitmiyor mu? Doğru düzgün vuruyorsundur.
Kerem.
Vuruyorum.
Kerem çok heyecanlı bağırma oğlum. Sakin ol oğlum Kerem.
Ha tamam.
Tamam tamam.
Çok bağırma bir tane.
Evime kapının önünde zombi var. Nasıl çıkayım ben? Allah vallahi var. Bir açabilir miyim? Ben başka bir delikten.
Lan kapat şunu reklamı. Ha!
Delik açsam ne delik açsam?
Kapıyı açtım yanlışlıkla. Bakayım şuradan. Hiçbir şey yok gibi gözüküyor.
Bakayım. Vallahi hiçbir şey yok. Kerem hiçbir şey yok.
Abi hani şu siyah canavar vardı ya.
Gelebilirsin.
Oradan gördüm onu.
Hangi siyah canavar lan?
Siyah canavar vardı ya bir tane çok büyük, uzun boylu.
Ha, o mu?
Aha, adı neydi? Çok saldırgan.
Nereden biliyor ki?
Ya, çok saldırgan. Bir de Creeper'lar oyunda çok komik ve zombiler değil mi? Creeper'lar, zombiler, bak zombi var burada.
Zombiler geldiğinde ben buradan saldıracağım.
Ve şuraya kaçtım. Ben geliyorum. Siyah canavar.
Kerem arkadan bir şey vuruyor sana.
Siyah canavar.
Gel gel.
Canavarlar vuruyor.
Çabuk çabuk gel.
Kapa. Yatak aldım ilk tane.
İki tane aldın mı?
Vallahi aldım.
Tamam koy.
Koyamıyorum. Koysana. He. Şunu da koyayım. Koydum.
Hadi uyu.
Ve ben
Yakına canavarlar var diyor. Ha yeter.
ne yazar? Bak ben ne vardığını biliyorum.
Bakayım.
Siyah canavar var.
Ha.
O hani böyle mor mor ne vuruyorsun?
Allah. Ha uyudum. Kerem gel gel.
Uyandık sonunda sabah oldu değil mi?
Aynen ya, sonunda sabah oldu.
Oylar. Oh.
Lakam çıktı bize.
Kerem gel gel hadi.
Reklam çıktı bro.
Ananı Enderman Enderman.
Ne oldu?
Ha o siyah yaratık dediğin Enderman. Onun gözüne bakınca saldırıyor. Ama onun gözüne sürekli baktığın zaman sana saldıramıyor.
Yüzüne bakınca saldırmıyor mu?
Hayır, gözüne bakınca saldırıyor. Ama gözüne uzun süreli bakarsan saldırmıyor. Yani diyelim ki ona baktın ve gözünü çektin, direkt sana saldırmaya başlayacak. Ama ona böyle sürekli bakarsan sana hiçbir şey yapamayacak.
Nedir? Tamam geliyorum.
Bakayım. Ananı. Korktum lan.
Shit. Aa, burada ama şimdi zombiler yanıyor.
Benim dişim kanıyor mu bak?
Kerem dur, zombiler ne ya? Yatakları alayım ben.
Ama örümcekler yanmıyor.
Örümcekler yanmıyor aynen. O çok
Kanıyor mu?
Yok kanamıyor.
sıkıntı ya.
Yemin ederim kanamıyor. Bende sadece 5 tane çürük et var.
Kerem ben odun toplayacağım. Ben
Ben de odun toplamaya geliyorum şimdi.
de 39 tane ekmek var. Ehe. Köydeki samanları toplayarak yaptım.
Bende yemek yok. Bende sadece
Tabii.
elma ve ekmek, 3 elma ve bir tane elma, 3 tane ekmeğim var.
Ben buradan et toplayacağım inekten.
Ben düşerim. Kodi challenge düşerim.
Po. Po. Vuramadım.
Çapadayı vur. <gasps> Vallahi leylak, leylak buldum.
Öl lan. Öl. Leylek mi buldun?
Leylak.
Oha.
Ya elma yiyorum. İkisini de ben harcadım.
Lan öl.
Ben çiçek toplamayı çok seviyorum. Alayım. Ye iki tane. İki tane leylak.
Lan yeter öl Allah'ın cezası.
Bak bak leylak. Bu leylakmış. Bak şimdi.
Bakayım. Leylek ha. Lan bacağını çek.
Tamam. Leylaktan ne yapılıyor bakayım.
Pembe boya yani ne yapılacak?
Evet biliyorum zaten. Ama yapacağım şimdi. Nerede nasıl? Ha. O da 4 tane. 2 tane.
Eflatun boya ha.
Eflatun yani.
Eflatun bir tane pembe rengi tonudur. Lan orada yün var Kerem, yün ve et var. Ana burada da.
Nerede? Nerede var?
Ana.
Bakayım.
Baksana bak buralarda buldum.
Nasıl?
Burada bildiğin yünle şey var. Yünle.
Nereye gittin bakayım?
Arkandayım şu anda. Arkandaki dağın üstündeyim. Kerem orada değilim.
Nerede?
Arkana bak. Ha oradayım.
Ha orada.
Tam şuradan gittim, buradan aşağı gittim. Buradan bir sürü şey vardı.
Allah ben de oraya gideceğim o zaman.
Kerem ama kalmadı ki.
Aha.
Ben hepsini aldım sanırım.
Ya. Olsun. Hani versene benim yemin ederim bir şeyim yok ya. Çok az şeyim var.
Vallahi. <laughs>
Sandık, meşale, 4 tane, 4.
Bek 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 bek.
Bunlar işe yaramaz. Bunlar hiçbir şey yaramaz. Sadece ekmek ve 3 elmalar.
Aynen ya. Ama sandık da önemli ya.
Bir şeyim yok ya. Sana sandık da önemli. İçine bir şeyler koyalım.
Pa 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 pa. Ananı. Lan.
Nereye düşerim? Koruyacağım düşerim.
Ananı. Ya Kerem ne yapıyorsun ya? İçimden geçtim. Ben odun kırıyordum.
Odun kırayım ben de.
Lan.
Aa burada da var. Bu ne? Bu ne?
O ne? Aa valla.
Vallahi bak burada da bir şey var.
O ne lan? O kırık taş değil mi?
Yün mü?
Kerem o kırık taş.
Kırılmış mı? Hayır. Neden kırık?
Normalde kırınca zaten kırık taş geliyor. Onu pişirirsen şey oluyor. Normal taş oluyor.
Onu pişireyim mi yani?
Pişirmeye içinde 8 tane taş gerekiyor. Niye bu kadar sinirlendi ki? Sen Minecraft videoları izlemiyor musun?
Yani kırık taş neye yarıyor? İzliyorum da.
Kırık taş neye yarıyor? Eşyalar yapmana yardımcı oluyor.
Bu koyunlardan çıkıyormuş bu kırık taş. Kırık taş ve et.
Ha yünmüş o, yün tamam yün.
Koyun eti.
Yün o yün.
Hangisi?
Yün.
Kırık taş mı?
Şu kırık taş dediğim yün mü bu yün?
Hı.
Hadi ben de devam edeyim. Odun kıracağım ben şu beyaz ağaçtan odun kırıyorum.
Kim? Bir tane kılıç, bir tane balta,
Bana da yapmayı unutma.
bir tane kazma.
Bana da yapmayı unutma. Ben sana eşya vereceğim.
Tamam dur, bekle.
Bana da yapmayı unutma sen.
Ama odunum yeterli değil sanırım.
Güzel sen ne odun?
Son 3 dakikamız var videoyu kapatmak için.
Ne?
Neyse biz sonraki videoda devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.